Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Şöyle tek renkten oluşacak düz bir renk tercih ettim. Altın Başak 128 numara mavi renginde. Kenara alalım, hemen sizlere gösterelim arkadaşlar. Instagram'a dün akşam atmıştım. Sizlere de şimdi göstereceğim. Sizler ilk önce ipinizi tığınıza sabitleyin arkadaşlar. Şuradan aşağı ineyim ben. İlk önce ipinizi tığınıza sabitleyin. Sonra herhangi bir tığ battısına ilk önce ipinizi tığ battıya sabitliyorsunuz. Sonradan. Sonra iki zincir çekip devam ediyorsunuz. İki zincir çekip devam ediyorsunuz. İki zincir çekip devam ediyorsunuz arkadaşlar. 3 tane tığ battı yaptık. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra 2 kere tığıma doluyorum. Yaptığım trabzanımın içine ilk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şöyle 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine ilk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şöyle 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere çıkarttım. Tığımda kalıyor bakın ilmekler. Tekrar 2 kere tığıma doluyorum. Aynı yuvamın içine 1, 2, 2 çıkartıyorum. Şöyle 4 tane yaptım. Şimdi 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine ilk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Bakın bu şekilde. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan yapmış oldum. Bunların hepsini hep birlikte alıyorum. Şu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Bu yaptığım şuradaki hepsini birlikte aldım. İlmeğin içine pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. Şöyle.
3, 5. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle taban kısmında şuradaki trabzan vardı. Oraya batıyorum ve kaydırıyorum. Şöyle kaydırdıktan sonra bir zincir çekip bir sonraki tığ battısına ipimizi sabitliyorum. Bakın şu şekilde yan durmasını sağlıyoruz aslında. Modelimiz bu şekilde ama bir tane daha göstereceğim ben. Şöyle şimdi 3 tane yine aynı şekilde tığ battı yapıyorum. 2 zincirli birincisini yaptım. 2 zincir çektim. İkincisini yaptım. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekip bir kere tığıma doladım ve bir sonraki tığ battıma şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içinde 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bakın tığımda takılı kalıyor bu şekilde. Sonra 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içinde 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 4 tane oldu. 2 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2, 3, 3 kere de çıkarttım. Tığıma taktım. Bakın bu şekilde. Hepsini birlikte alıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 5 zincir çekip şöyle ilmeğime takıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde takıyoruz. 1, 2, 3, 5, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip pırpırımı yapıyorum. 5 tane pırpır yapıyorum. 5 zincirli. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Şurada yaptığımız şuraya kaydırma yöntemiyle battım. Bir zincir çekip bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çekip 3 tığ battı ya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde işlemimiz bu kadar sürüyor. Bakın siz zaten Instagram'dan gelen arkadaşlarımız bilirler. Dün akşam atmıştım modelimizin videosunu. Gerçekten çok şıktı. Çok da güzel, güzel duruyordu. Yan şekilde yaptım ben. Bilmiyorum sizin hoşunuza gider mi? Şöyle yakın çekimini göstereceğim hemen. Ve arkadaşlar bakın şöyle yakın çekimini gösterelim sizlere. Gerçekten çok şık oldu. Benim de çok hoşuma gitti böyle model.
Yan duruyor çiçeklerimiz. Kendi tasarımı olan bir model. Bilmiyorum sizler böyle modeller sever misiniz? Yeni başlayan arkadaşlarımız böyle kolay modeller tercih edin arkadaşlar yaparken. Sıkılmazsınız, hem de kolay yapımı ve trabzanlarınızı yaparken mesela eşit tutmak konusunda böyle modellerde eşit eliniz alışır hiç yoktan. Normalde mesela eliniz alışmayabilir. İlk başlayan arkadaşlarımız birisi bir küçük birisi büyük olabilir ama böyle modellerde eliniz gayet net şekilde alışır arkadaşlar. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir sizlere. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazarsanız tekrar anlatabilirim. Instagram adresim oyadunyasi74. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.